I'm feeling high. High.
Crochet Örgü Atölyesi'nden herkese merhaba. Bugün çok kolay file model bir bluz anlatacağım size. Ekstra kol örmeyeceğiz. İki parça örüp birleştireceğiz. Onun tekniğini anlatacağım ama öncesinde ölçüleri vereceğim. Yani hangi beden için ne kadar ölçüyle başlayacağız. Şimdi ben Nako Vizon simli kullandım. İp olarak 5 numara tığ kullandım. Fakat bu baharlık benim ördüğüm. Daha ince, yazın giyebileceğiniz bodylerin üzerine, ince askılı bodylerin üzerine giyebileceğiniz bir şey istiyorsanız o zaman merserize ip kullanmanızı ya da merserize'ye yakın koton ipler kullanmanızı öneririm. Neden? Terletmeyen, sıkıntı çıkarmayan iplerdir bunlar. Ama dilediğiniz ip türüyle yapabilirsiniz. Kışlık kalın bir iple kışlık da örebilirsiniz. İçine body giyerek kullanabilirsiniz. Şimdi santim ölçülerine gelecek olursak ölçüyü nasıl alacağız? Aslında en kolay ölçü alma metodu santim ölçüsü de değil. Şimdi kalçanızı komple yuvarlak bir şekilde, bakın böyle kalçanızı komple bütün bedeni saracak şekilde yuvarlak olarak ölçtüğünüzde vücut çevrenizi bulursunuz. Önü ya da arkayı örerken de yarısını, vücudunuzun yarısını ölçerek, ön yüzünüzü şöyle ölçerek biraz yanlardan pay kalacak şekilde, çok vücudu sarmayan, yanlardan 2-3 parmak kalacak şekilde zincirinizi çekerseniz o zaman ölçüyü almış olursunuz. Önde ve arkada üzerinizde ölçerek giderseniz en kolay, hatta en sağlam metot budur. Ama şimdi illa bir santim ölçüsü istiyorsanız zincir sayısı vermiyorum. Neden? Çünkü ince iple ördüğünüz zincirin genişliği ile kalın iple ördüğünüz zincirin genişliği santim olarak çok fark eder. Dolayısıyla her ip türü için bir ölçü vermem gerektiğinden santim ölçüsü vereceğim. Small beden için örüyorsanız 57-58 santim kadar zincir çekmeniz gerekiyor. Medium beden için 65 santim, large beden için 82-83 santim, X large için de pardon 72-73 santim large beden için, X large için de 80 santim zincir çekmeniz yeterli olur. Dediğim gibi çok dar, üzerinize yapışan bir model olmayacak bu. Ama en güzel yöntem sizin zinciri çektikten sonra kalçanızın çevresinde, yani yarı çevresinde komple hepsini saracak, böyle yuvarlak şekilde değil, yarısına gelecek şekilde ön yüzü ölçüp onun üzerine modeli kurmanız en sağlam yöntem. Şimdi modelimiz çok kolay bir model, file model ama başlangıçta ve sonda hatalar yaparsanız, hatalı gidişler yaparsanız modeliniz genişler ya da daralır. Tığ işindeki en büyük sorun budur. O yüzden benden size tavsiye, şimdi göstereceğim modelin başlangıçlarına ve sonlarına, nerelere battığıma çok dikkat edin ki modeliniz dümdüz ve güzel bir şekilde ilerlesin. Şimdi dediğim ölçüde zincirinizi çektiniz. Ben küçük bir model üzerinde gösteriyorum. Başlarken 1, 2, 3 zincir çekip ilk zincir noktama battım. Dar örüyorsanız başlangıçları 4 tane zincirde çekebilirsiniz. Sonra arada sadece bir tane zincir, ipi tığın üzerine alıyorum. Bir tane atlıyorum, ikinciye battım. Şimdi bir tane zincir dedim ama ipiniz çok ince ise ya da çok sıkı örüyorsanız buradaki zincir sayısını 2'ye de arttırabilirsiniz. Bir tane zincir çektim. Bu arada ilk başta temel sıranız olan o zinciri çekerken çok gevşek çekmeniz gerekiyor ki üzerinde rahat çalışabilirsiniz. Bakın ben gevşek çektim zincirimi. Bir tane atlıyorum, ikinciye batıyorum. Bu şekilde. Tekrar yine bir zincir çekiyorum, bir tane atlıyorum, ikinciye batıyorum. Bir zincir çekiyorum, bir tane atlıyorum, ikinciye batıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyeceksiniz. Bakın sırayı bitirdiniz diyelim ki sıra sonuna geldiniz. 1, 2, 3, 4 zincirle ben yukarı çıkıyorum. Burada batacağınız yer çok önemli. Şuraya batarsanız, ilk başa, başlangıçta ortaya batarsanız genişler yaptığınız iş. O yüzden yapacağınız şey şu birinci kafes değil, ikinci kafesin tam orta noktasına. Şuradan geçirmiyorum. Böyle örmek zor oluyor. Özellikle sıkı örüyorsanız. En güzeli bakın şuraya, ortaya, ikinci kafesin ortasına batarak başlıyorsunuz. Sonra bir zincir çekiyorsunuz. Üçüncü kafesin ortasına. Bir zincir, ikili trabzan, bir zincir. İpim kalın olduğu için zincir aralıkları çok fazla gözüküyor. Bir de kalın tığla örüyorum. Onun da etkisi var. Sıra sonuna dikkat etmeniz gerekiyor. Sıra sonunda son kafes, bakın bu son kafes. Bu kafesin içine batıyorum. Ama burada bırakıp yukarıya çıkarsanız büyük bir hata yapmış olursunuz. Bir tane zincir çekip mutlaka bu son kafesin son trabzanının tepe noktasına bu şekilde batmanız gerekiyor. Bu şekilde batıyorsunuz. Bakın hem bir tane içine battınız son kafesin, hem de buraya batıyorsunuz. 4 tane zincirle yukarı çıktım, döndüm. Ne yapıyorum? İlk kafesin içinde işlem yapmıyorum burada. İkinciye batıyorum. Böylelikle kenarda düzgün bir ilerleme kaydedeceğiz. Sonra her bir kafesin içine birer trabzan yaparak sıra sonuna doğru gidiyorum.
Ben böyle 32 santim, 31-32 santim kadar ördüm. Kendi boyunuza göre ölçeceksiniz. Şu uzunluğu ayarlayacaksınız. Şöyle kol altınıza getirin. Kol altınızda şimdi artık kolları oluşturacağımız için hangi uzunlukta istiyorsanız o kadar örebilirsiniz. Benim boyutumda istiyorsanız 30 santim yeterli olacaktır. Şimdi kolları çıkacağız ama onları şöyle yapacağız. Bitirdim sırayı. Zincir çekmeye başlıyorum. 36 tane zincir çektim. Şimdi kolun uzunluğunu ayarlamak sizin elinizde. Yani şurada da yapabilirsiniz, burada da, daha kısa da. Benim yaptığım ölçü 36 zincir çektim ve kestim. Bakın burayı böyle kesiyorsunuz. Sonra diğer uca geliyorsunuz. Şuradaki uçtan tığınızı geçiriyorsunuz zincirin içinden. Bu şekilde. Ve buraya tekrar 36 tane zincir atıyorsunuz. Zincir çekiyorsunuz. 36 tane zinciri çektikten sonra, şimdi tabii benim ipim çok ince bir ip değil. Çok ince bir ipiniz varsa 36 zincir çektiğinizde kol biraz daha kısa olur. Benim boyutumda olmasını istiyorsanız 42 zincir, eğer 3 ile 3,5 ile örüyorsanız 42-44 zincir yeterli olacaktır. Bu zincirleri gevşek atın, üzerinde çalışması kolay olsun diye. 1, 2, 3 tane zincir çektikten sonra bir değil ikinci boşluğa batıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir ikinci boşluğa batıyorum. Yani modeli burada da kuruyorum aynı şekilde. Bir atla bir ör şeklinde. Bir tane zincir çekiyorum. Bir zincir atlayıp ikinci zincire atlıyorum. Şöyle devam edelim. Bakın artık böyle yaklaştınız. Bir zinciri çekip şuraya battıktan sonra bakın şu trabzanın tam tepe noktasına, tam tepesine battıktan sonra tekrar bir zinciri çekiyorsunuz ve direkt şuradan başlıyorsunuz. Bakın buradan.
Yine normal örgünüze sıranın sonuna gelene kadar, zincirli kısma gelene kadar devam edeceksiniz. Bakın şimdi sırayı bitiriyorum. Önce şuraya battım. Sonra bir zincir çektim. Hemen şu trabzanın tepe noktasına battım. Ve bundan sonra artık kol için gerekli olan, bakın bunu böyle batmayı unutmayın. Bir zincir çekiyorum. Bir boşluk atlıyorum ve buraya. Bir zincir çekiyorum. Bir boşluk atlıyorum ve batıyorum. Bir zincir çekiyorum, boşluk atlayıp batıyorum. Burada bir püf noktası var. Şimdi bakın. Buradan itibaren saymaya başlıyorsunuz. Şu bitimden itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 boşluk var. 18 kafes oluşmuş. Burada da aynı kafes sayısını şuradan itibaren, şurada bitimden itibaren 1, 2, 3, 4 falan diye sayarken 18 tane, tabii benim çektiğim zincir sayısı 36'nın yarısı 18 olduğu için 18 taneyi burada da yakalamanız gerekiyor. Yanlış atlamalar yapmayın. Burada da 18 tane kafes oluşturun. Evet, buradan başladık, böyle geldik. Şimdi burayı da bitirdim aynı şekilde. Yine burada da 18 tane kafes yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincirle normal yine örgüme devam edeceğim. Bakın buradan yine buraya batarak şu şekilde göstereyim. Bir zincir yine boşluklara batarak bundan sonra böyle normal burada uyguladığımız tekniği burada uygulayarak komple baştan sona buraya kadar, buradan başlıyoruz ve buraya kadar örüyoruz. Buradan sonra tekrar 4 zincirle dönüp tekrar böyle örerek ilerliyoruz yakaya kadar. Evet ve bakın <clears throat> şimdi üst tarafı, yani kola denk gelen bölümü bu şekilde ördüm. Kaç santim ördüm? Santim ölçüsü veriyorum. Sıra ölçüsü vermiyorum. Çünkü ince ip kullanırsanız sıra ölçüsü daha fazla olması gerekir. Benim verdiğim sıra ölçüsünün üzerinde örmeniz gerekir. O yüzden en sağlamı bu şekilde işte 20-21 santim kadar ördüm. Bakın 20-21 santim kadar. Aynı teknikle bakın böyle bu şekilde İki tane parça örüyorsunuz. Aynı şekilde aynı sayılarda iki parça öreceğiz. Bunun ben koldan itibaren rengini değiştirdim. İpim yetmedi çünkü. Ama yakada da çok hoş duracağına inandım farklı bir rengin bu şekilde. Toplam 400 grama yakın ip gitti. Yani 4 yumak ip gitti. Small ve medium beden için 4 yumak yeterli olur diye düşünüyorum. İpiniz ince ise rahat rahat yeterli olur. Ama daha büyük bedenler için 5 yumak, belki de 6 yumak gerekir. Ters yapmak istediğiniz bölümü şöyle size bakacak şekilde denk getirin. Tersten dikeceksiniz ya da dikmek zor geliyorsa tığla da birleştirme yapabilirsiniz. Ama tığla biraz kaba oluyor yanlar. O yüzden ben şöyle hemen kenarlardan bakın böyle şu şekilde iğneyle geçiyorum. Öyle iğneyle geçerek gidiyorum. Yani tercih sizin. Yakayı nasıl yaptığımızı da göstereceğim. Şimdi nereye dikeceğim? Buradan böyle geleceğim, döneceğim. Şuraya kadar dikeceğim. Koltuk altı ve aşağı bölümü dikeceğim. Evet, yakayı ne kadar dikeceğiz? Bakın şimdi bu her iki tarafı da diktim bu şekilde. Diğer tarafı da bu tarafı da böyle diktim. Burada artık yaka kısmı kaldı. Yaka kısmı ile ilgili ne yapacağım? Tepeden dikimime başlıyorum. Dikmeye devam ediyorum. Nereye kadar dikeceğim? Aslında yaka açıklığı tamamen sizin tercihiniz. Ben şurada bitireceğim. Bakın burada koltuk altı. Koltuk altından bir 4 parmak kadar sonra şurada bitireceğim. Diğer tarafta da aynı ölçüde dikeceğim. Aynı santim ölçüsünde ya da aynı kafes sayısında dikkat edin. İki tarafın simetrik olabilmesi için aynı ölçüde iki tarafı dikeceksiniz. Ve ortada şöyle bir yaka açıklığımız olacak. Sonrasında artık bluzumuz giyilmeye hazır hale gelecek. Kanalıma abone olmak için sağ alttaki abone ol tuşuna basabilirsiniz. Anlaşılmayan bölümleri yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.